Yazarken yine hekimlerin de desteği oldu mu? Burada destek kimler oldu bu yazıları yazarken? Kimler yardım etti size?
Aslında ben kendim Ankara Tabipler Odası'nın bir listesi var. Orayı biraz referans aldım. Biraz tabii araştırma şeyi oldu bu işi uygulamadan önce. O isimlerin yanlarında ünvanlarını da yazdım. Bunların işte teyit etmek için genelde aslında birçok ayağında yalnızdım. Hani bu fikri, projeyi geliştirme, araştırma, uygulama ki işin içinde çok fazla matematik, biraz kimya, biraz fizik, çok kapsamlı bir projeydi. Çok ince düşünülmesi gereken çok fazla kalem vardı. Beni çok düşündüren, en çok düşündüren kısmı 380 ismi binaya, 3 binaya eşit şekilde nasıl böleceğiz ve nasıl yerleştireceğiz kısmıydı. Çünkü hani resim yapmaya benzemiyor yazı yazmak ve öyle bir sayfaya yazar gibi de yazamıyorsunuz. E, işin bu kısmı çok zordu. Hava şartları, işte 14 Mart Tıp Bayramı'na yetiştirmek istiyorduk. Geceli gündüzlü aralıksız 16 gün çalıştım. 16 gün sahada çalıştım. Bunu tabii öncesinde bilgisayarda kurgusu, uygulaması bir yaklaşık 3 hafta aralıksız çalıştım.